Selam gençler, ben Çağrı. Bugün sizlerle birlikte sadece 22 yaş altı oyuncular olarak Premier Ligi artı Şampiyonlar Ligi'ni kazanmaya çalışacağız. Konseptimiz çok basit. Ekranda şu anda 22 yaş ve altı oyuncular görüyorsunuz ve bu oyuncuları alarak hem Premier Ligi hem de Şampiyonlar Ligi'ni kazanmaya çalışacağız ve bu 5 sezon sürecek. Umarım 5 sezonda bu rebuild'i halledebiliriz. Videoya geçelim isterseniz ama videoya geçmeden önce sizden ufak bir ricam var. Videoyu şu anda aşağı inip like atıp yorum atıp kanala da abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. 3000 abone olmak üzere, sizin desteklerinize ihtiyacım var. Bunu da bu şekilde söylemiş olayım. Hadi isterseniz videoya geçelim. Evet, şu anda ekranlarda öyle hazır bir kadromuz var. Bu kadrodaki çoğu oyuncuyu serbest bırakacağız ve yerlerini dolduracağız. Şimdi isterseniz hemen transferlere geçelim çünkü başka yapacağımız bir şey yok. Sadece transfer yapacağız. Ve ilk oyuncumuz 21 yaşındaki Bayern Münih'in ofansif orta sahası Jamal Musiala oluyor. Gerçekten inanılmaz bir transferle başladık bence. Ve Arda Güler'den sonra en sevdiğim wonderkidlerden biri olan Lamine Yamal'ı da kadroya katıyoruz. Lamine Yamal daha 16 yaşında ve inanılmaz potansiyeli var. Lamine Yamal aldıysak İspanya'dan kankisini de almamazlık yapamazlık. Nico Williams'ı, 21 yaşındaki Nico Williams'ı da Athletic Bilbao'dan kadromuza katıyoruz. Ve La Liga'yı sömürmeye devam ediyoruz resmen. Orta sahaya da Barcelona'dan 21 yaşındaki Pedri'yi getiriyorum. İnanılmaz bir orta saha ve inanılmaz bir potansiyel. Ve ofansif orta saha deyince akla gelen ilk iki ismi takımımıza almış olduk. Jude Bellingham da Real Madrid'den takımımıza katılıyor. Daha 21 yaşında, o da çok potansiyelli. Ve dünyanın en hızlı, en geç sol beklerinden birisi Barcelona'dan Balde'yi de takımımıza katıyoruz ama bizim takımımızı sol bek değil de sağ bekte oynayacak kendisi. Çünkü sol bekte daha 21 yaşında Tottenham'dan aldığımız Destiny Udogie oynayacak. Udogie de inanılmaz uzun ve inanılmaz hızlı bir sol bek tabii ki. Ve ilk stoperimiz Benfica'dan 50 milyon euro karşılığında aldığım Antonio Silva oluyor. Kendisi 79 overall ama inanılmaz bir potansiyeli var. Gerçekten tertemiz bir adam. Ve ikinci stoperimiz de hız deyince böyle hayvan gibi tank deyince aklıma gelen Castello Lukeba oluyor. Lukeba'yı da Leipzig'ten kadromuza katıyoruz. Ve benim videolarımı düzenli olarak izleyen dostlarım kendisini çok iyi tanır. Restes'i Toulouse'dan kalemize getiriyoruz. Kendisi daha 21 yaşında ve çok çok potansiyelli. Ve Lukeba'dan sonra diğer bir Leipzig oyuncusu da Benjamin Šeško oluyor. Šeško'yu santraforumuza aldık ve umarım kendisi gelişir çünkü yüksek overall olmasına ihtiyacımız var. Ve evet, ilk 11'imizin son hali böyle, hemen bir sayalım. Šeško, Musiala, Bellingham, Nico Williams, Pedri, Lamine Yamal, Balde, Lukeba, Antonio Silva, Udogie, Restes 11'indeyiz abi gördüğünüz gibi. Hani buradan bakınca defansımız bir şey böyle hani overall düşük ama inanılmaz gelişecek, hepsi ilk sezondan bile göreceksiniz ve Šeško'nun overall düşük, o da gelişecektir. Bizim ilk sezon ya da ilk iki sezon gelişim sezonumuz olacak ama sonra cidden böyle ipleri elimize alacağız. Şimdi isterseniz hemen yedekleri alalım. Yedeklerde ara sahne koymayacağım. Ben direkt yedekleri alıp geliyorum. Ve kadromuz şu anda son hali ekranlarımızda. Yedeklerimizi hemen göstereyim. Mathys Tel'i Var, Endrick var. Benden göremiyorsunuz, ben size okuyorum. Joao Neves var, Sule var. Benim çok sevdiğim oyunculardan biri. Bynoe Gittens aynı şekilde Arda Güler'imiz var. Tahminen çoğunuz ilk 11'de beklemiştiniz ama Musiala ve Bellingham varken maalesef Mosquera var ve Alejandro Garnacho var yedeklerimizde. Evet, oyuncularımıza da bu arada antrenörlerini tuttuk bu şekilde, hücum ve kaleci ağırlıklı ama orta sahada savunmada da yeterli kadar antrenörümüz var şu anda. Evet, ben oyuncularımın gelişim planlarını da verdim. Şu anda yapacak hiçbir şeyimiz kalmadı. Bu arada bu takım ilk sezonda Şampiyonlar Ligi'nde aynı zamanda zaten Premier Lig'de yer alıyor. Çünkü La Liga'dan çok oyuncu aldık. La Liga'yı güçsüzleştirdik. Maalesef Premier Lig'de herhangi bir oyuncu almadık adam akıllı. Bu yüzden Premier Lig'e koydum takımı. Valla bu sezon yapacak herhangi bir şeyimiz kalmadı. Tek amacımız bu sezon oyuncularımızın gelişmesi ve alabildiğimizce kupa almak. Hadi bakalım, isterseniz Haziran 1'e direkt geçelim. Ve Haziran 1'e geldik, gördüğünüz gibi hemen puan durumuna bakalım. İlk sezon bizimkiler ne yapmış? Puan durumunda ilk sezonda Premier Lig şampiyonu oluyoruz. Oha abi, ilk görevimiz direkt ilk sezonda tamamlandı. Çok iyi, süper. Emirates FA Cup'ı maalesef Manchester United almış. Carabao Cup'ta finalde Chelsea'ye 2-2 yenilip, yani 2-2 berabere kalıp 3-1 penaltılarda kaybetmişiz. Şampiyonlar Ligi'nde o kadar adam almamıza rağmen Real Madrid kazanmış. Bizi yenen Inter de finale çıkmış. Biz de son 16'da penaltılarda Inter'e yendik. Benim zaten penaltılarda hiçbir zaman yüzüm gülmüyor. Ve kadromuzun overall'larına bakıyoruz. Şeşko 80'den 86 overall'a kadar yükselirken kalecimiz Restes de 79'dan 85 overall'a yükselmiş. En büyük gelişimler bunlar gördüğüm kadarıyla. Onun dışında Balde, Udogie, Antonio Silva, Lukeba hepsi yükselmiş gayet. Bu arada Lukeba neden mutsuz bilmiyorum. Ama genel olarak güzel. Bu kadroyla kadar Premier Ligi aldık. Gayet iyi oldu. 1'de 1 başladık. Gol krallığında Benjamin Şeşko 30 gol 1 asist, arkasından Jude Bellingham, Musiala ve Lamine Yamal takip ediyor. Gerçekten mükemmel oynamışlar. Alejandro Balde'ye bak, 6 gol 7 asist oynamış sol bekten. Bu arada Arda Güler de yedeklerden girip 5 gol 7 asist yaparak 81 overall'a kadar çıkmış. Gördüğünüz gibi yedeklerimiz de bayağı oyuna girmiş yani ama aynen tamam bayağı oyuna girmişler. Ve evet, ilk sezonumuzun sonuna geldik. Bence güzel bir sezon çıkardık. İlk sezondan Premier Ligi aldık ki Premier Lig bence Şampiyon Ligi'nden daha da zor bir lig. İsterseniz daha da uzatmadan ikinci sezona geçelim. Bakalım ikinci sezonda hiçbir değişiklik olmayacak. İnşallah Şampiyon Ligi'ni 2'den alırız. Ve ikinci sezona hepiniz hoş geldiniz. Bu sezonda tabii ki bildiğiniz gibi Şampiyon Ligi'ndeyiz ve takımımızın son hali bu. Ekstra bir gelişme yok takımımızda şu anda ama 10 numara bir takım bence. İsterseniz hiç uzatmadan ikinci sezonun sonuna geçelim. Bu arada 5. sezonda eğer Şampiyon Ligi finaline gidersek oynayacağız. Hani biz finalde 50 oynayacağız, haberiniz olsun. İsterseniz hiç uzatmadan ikinci sezon sonuna geçelim. Bakalım ikinci sezonda Şampiyonlar Ligi ya da Premier Lig gelecek mi? Evet, Haziran 1'e geldik, gördüğünüz gibi hemen puan durumuna geçelim. Gördüğünüz gibi maalesef Premier Lig'de 5 puan farklı Arsenal şampiyon olmuş abi. Alamamışız bu sezon Premier Lig'i. FA Community Shield'ı almışız. Manchester United'e karşı 5-0 yenerek bu bizim ilk kupamız. Emirates FA Cup'ta da maalesef Arsenal burada da hayallerimizi söndürmüş. 4-2 kaybetmişiz Arsenal'e. Ama Carabao Cup'ta da biz bu sefer yine Manchester United'ın hayallerini söndürmüşüz. Carabao Cup'ı almışız. Bu bizim ikinci kupamız. Ve ikinci sezonda U22 takımımız Şampiyon Ligi'ni PSV'ye karşı 1-0 oluyor. PSV nasıl buraya geldi bilmiyorum. Yarı finallerde biz Dortmund'u 5-1 geçmişiz. Çeyrek finallerde Real Madrid'i 4-3 geçmişiz ve son 16'da da Atletico Madrid'i 4-3 geçmişiz. Playoff zaten oynamadık. Ama işin garibi PSV playoff oynayıp hani Barcelona'yı yenip gelmiş buraya. Çok garip gerçekten. Ve kadromuzun son hali böyle. Şeşko 89, Yamal 90, Balde 89, Lukeba, Udogie hepsi artmış. 80'lik oyuncularımız resmen 90 olmuş şu anda. Pedri neden üzgün bu kadar bilmiyorum ama bakacağım. Arda Güler 84'e çıkmış. Mathys Tel üzgün oynamadığı içindir tahminen. Bu şekilde ben Pedri'ye bir bakayım. Ve gol krallıklarında 69 maçta 44 golle hayvani bir skorla Şeşko birinci, Bellingham 12 asist 31 gol ve Lamine Yamal da daha 18 yaşında 28 gol 13 asist yapıyor. Bu arada sanırım Arda Güler Pedri'yi kesti. Arda'yı normal şartlarda Türk olmasa serbest bırakırdım ama Pedri yapacak bir şey yok baba. Böyle oynayacaksın yani. Arda da 84 overall'la MO'da oynayan adamı nasıl kesti anlamadım. Acaba MO mu orası ya? Ama bakıyorum da şu an MO burası. Arda nasıl kesiyor ya? Arda aslında şu anda rotasyon oynuyor görünüyor. Bellingham'da Musiala'nın rotasyonlu olması lazım. İşte oyunun da böyle bir saçmalığı var. Pedri'yi kesiyor bir şekilde. Ki Pedri 92 overall'ken yapıyor bunu. Garip yani. Ve evet, bu sezonda da ikinci sezonda da yapacak bir şeyimiz kalmadı. Bu sezon tamı tamına 3 tane kupa aldık ve bunların birisi Şampiyonlar Ligi kupası. İsterseniz uzatmadan 3. sezona geçelim. Ve 3. sezona hepiniz hoş geldiniz. Kadromuzun son hali bu. Herkes gitmiş abi. Kimse, herkes şeyde, ülkesinin takımında şu anda. Arda Güler'imiz de 84 overall'a kadar yükselmiş gördüğünüz gibi. Ve bildiğiniz gibi bu sezonda tabii ki Şampiyonlar Ligi'ndeyiz, Premier Lig'deyiz zaten her zaman biliyorsunuz abi. İsterseniz direkt sezon sonuna geçelim çünkü bu sezonda yapacağımız bir şey kalmadı. Ve tekrardan Haziran 1'e geldik. 3. sezonun Haziran 1'indeyiz şu anda. Hemen puan durumuna geçelim. Ve puan durumunda ligi şampiyon olarak tamamlıyoruz. Bu bizim birinci kupamız. Maalesef FA Community Shield'ı Arsenal'e kaybetmişiz. Emirates Cup'ı da Tottenham Hotspur almış. Ve bu sezon Carabao'da da yokuz. Onda da Tottenham finale çıkmış. Leeds Tottenham finali izlenmiş yine. Süper Cup'ı da Chelsea 2-0 kaybetmişiz. Ama 3. sezonda ikinci Şampiyon Ligimizi alıyoruz. Gördüğünüz gibi Real Madrid'i 2-1 yenmişiz. Yarı finallerde Aston Villa'yı 3-2 yenip çeyrek finallerde Chelsea'yi 4-2 yeniyoruz. Son 16'da da kim yenmişiz? PSG'yi 5-3 yenmişiz. Ve hemen kadromuzu gösteriyorum. Kadroda Arda Güler artık orta saha yaptım ve MO'ya koydum ya. Pedri çünkü sürekli mutsuz, 92 overall olmasına rağmen bakalım kim oynamış bu arada onu da bilmiyorum. Şeşko 90 olmuş. Nico Williams çok az artmış. Nedenini anlamadım. Udogie falan zaten Balde Malde Restes'te gördüğünüz gibi 91'e çıkmış. Arşa çıkmış hepsi resmen. Bu arada yedeklerimiz de hani Garnacho, Bynoe Gittens, Endrick, Joao Neves, ne bileyim Mosquera 84 olmuş mesela. Bunlar da gelişiyor aynı şekilde. Ve gol krallığında Lamine Yamal 19 yaşında gol krallığında 39 gol 11 asistle birinci sırada. Arkasından Şeşko, Musiala, Jude Bellingham ve Nico Williams gibi isimler geliyor. Arda da 50 maçta 5 gol 12 asist yapmış. Helal olsun. Aferin Arda. Evet, bu sezonda 2 kupayla tamamladık. Şu anda toplam kupa sayımız 6'ya çıktı. Yani 3 sezonda 6 kupa aldık. Benim şöyle bir kararım var. Bu arada şu anda like, yorum, aboneliğinizi atın abi. Ben de şu kararımı söyleyeyim. Bir dahaki sezon eğer Şampiyonlar Ligi'nde finale çıkarsak ben 4 sezonda bitireceğim ve Şampiyonlar Ligi finalini elle oynayacağım. Çünkü yapacak ekstra bir şeyimiz kalmadı. Bu biraz çıtır çerez bir video oldu. 4. sezonda finale çıkarsak Şampiyonlar Ligi'nde elle oynayacağım ve videoyu bitireceğim. 4 sezon sürmüş olacak. Evet abi, buraya kadar izleyenlere de teşekkür ederim. Like atıp yorum atıp abone olmayı unutmayın. Hemen 4. sezona geçelim.
Ve 4. sezonumuza hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi az önce overall'ları gösterdim. Tekrar şöyle bakalım, overall'larımız bu şekilde. Valla overall göstermekten başka herhangi yapabileceğim bir şey yok sezon başı için. Direkt ofise giriyorum ve takvimden Haziran 1'e geçiyorum. Haziran 1'den sonra bakacağım. Haziran 1'e değil gerçi. Şampiyon Ligi finalinin tarihinin bir gün öncesine geçiyorum. Şampiyon Ligi finali eğer olursa kalırsak oynayacağız. Kalamazsak 5. sezonda görüşürüz. Hadi bakalım Haziran 1'de görüşmek üzere. Ve gördüğünüz gibi Mayıs 26'ya kadar geldik ve Şampiyon Ligi finalini Juventus'la oynayacağız. Şampiyon Ligi finaline kaldık yani. Puan durumunda da Premier Ligi açık ara farkla oğlum City falan 4-5'te, Arsenal falan, Aston Villa ikinci olmuş, biz birinci bitiriyoruz. Bu bizim ilk kupamız bu sezonki. FA Community Shield'ı maalesef Spurs'e 4-3 kaybediyoruz. Ve Süper Cup'ı PSV'ye karşı 1-0 alıyoruz. Bu arada FA Cup ve Carabao Cup'ta da yokuz yani, kaybetmişiz. Hemen son kez kadroya bakalım. Zaten bu kadroya şimdi oynayacağız. Çok heyecanlıyım bunun için. Arda Güler 91 overall'a karşı çıkmış. Musiala var. Bellingham artmış. İnanılmaz artışlar var. Nico Williams çok düşük kalmış. O da sol kanat yapmadığım içindir diye düşünüyorum. Yedeklerimizde Endri'miz, Pedri'miz biraz mutlu olmaya başlamış nasıl olduysa. Ve kadro merkezinde Şeşko 28 gol 2 asistle düşük bir asist sayısıyla birinci olmuş gol kralında. Arda Güler 20 gol 5 asist yapmış. Orta sahadan çok inanılmaz oynamışlar yani bu sezon. Ve takımımızın en değerli oyuncusu Şeşko, Musiala, Bellingham, Pedri, Lamine Yamal ve sonra Arda Güler oluyor. Arda Güler'e gelene kadar çok oldu. Bak nadir oynayan olmasına rağmen 92'lik 93'lük Pedri'yi kesti ki o çok önemli konumda şu anda. Ve evet abi 4. sezonda finale geldiğimize göre yapacak hiçbir şeyimiz kalmadı. İsterseniz son olarak Şampiyonlar Ligi finaliyle taçlandırmamız gerekiyor. Juventus U22 FC maçına hemen geçelim. Ve evet maçımıza geçtik. Şu anda Juventus U22 FC'ye karşı görüyorsunuz. Bizim kadroyu göstermeme gerek yok ama Juventus'un kadrosu merak ediyorum. Dembele falan varmış. Ona ilk top dışarı çıktığında bakacağım ve kötü başladık bu arada. Garip bir pasla Dembele de şu an top. Bu arada oyun zorluğu şu anda efsanevi zorlukta. En üstün bir altında hız da oyun hızı da, yani oyun hızı derken dakikada ilk yarı 3 dakika, ikinci yarı da aynı şekilde 3 dakika olarak oynanacak. Şu an bayağı basıyoruz bu arada Juventus'u önde. Ve Şeşko topu çalamadı. Gatti de top. Gatti. Abi şu an ne top çevirdiler. Kenan Yıldız var mı? Mesela merak ediyorum. 11'lerini oynatıyorlar mı? Ben de yaşı yetseydi ya görmedim Kenan'ı. Yaşı yetseydi alacaktım Kenan'ı. Rovella şu anda bildiğin defansa kapattık Juventus hattını abi. Bremer. Bremer hala duruyor. Bremer bayağı potansiyelli, hatta genç de. O Girassi almışlar. Girassi hamlesi güzel bir hamle. Arda Güler sol ayağıyla verdi. Musiala, Musiala, Musiala çekti. Arda'nın önüne bıraktı. Arda koştu. Arda Güler sağ ayağıyla vurdu. Gol. Dakika 15'te milli gururumuz sağ ayağıyla golünü atarak başlıyor. Dakika 15, golün ismi Arda Güler. Ve golden sonra bir kadrolarına da bakalım istedim. Girassi almışlar. Dembele, Gabriel Martinelli almışlar. Amad almışlar ki çok severim. Rovella duruyor. Oo, Vitinha falan filan güzel kadroları. Kötü değil. Yedeklerde bir şey yok. Kenan gitmiş. Yedeklerde Kolomuani falan almışlar. Evet abi şu anda Juventus'un topa dokunuşuyla maç tekrardan başladı. Bakalım neler olacak ama bence farkla yeneceğiz bunları. Bakalım yani zaman yeterse farkla tabii ki, zaman yetmeye de bilir ki yenemeye de biliriz. O da ayrı Çok kötü değil takımları ya. Tabi bizim takımımızla boy ölçüşemezler. O da ayrı konu abi şu anda. Hadi bakalım Cambiasso Bremer'e verdi. Bremer şimdi çıkacak mı? Pasını verdi. Osman Dembele orta saha mı oynuyor lan Dembele? Şimdi Gabriel Martinelli ile bir ataktalar. Martinelli tekrar onda kaldı top şansı. Abi alın artık, her top onların önünde kalıyor. Hadi Amat. Amat'tan pas. Amat. Amat'tan pas değil. Amat şut. Uzaklardan Restes. Restes şimdi Arda ile başladı. Arda Güler. Arda Güler. O abi hareketlere bak Arda'mın ya. Arda'mın hareketlere bak ya. Arda'm ya. Arda topu kaybetti. Arda yapma. Arda geri aldı. Arda geri aldı. Şimdi Lamine Yamal'la çıkıyoruz. 2 Golden Boy. 2 Golden Boy. Arda bizim Golden Boy'umuzdur ama gerçek hayatta da tabii ki bildiğiniz gibi Yamal aldı Golden Boy'u. Musiala. Musiala. Çok güzel bir geçiş Şeşko ama olmadı. Çok güzel bir çalım diyecektim. Çok güzel bir geçiş dedim. Olsun. Şimdi Rovella ile çıkmaya çalışıyor Juventus. Oo, Rovella'dan güzel bir fake geldi Arda. Osman Dembele pasını verdi. Bremer. Bremer. Oğlum bu arada hani yorumlarda hiç görmedim ama ben yine de söyleyeyim, ben elimden geldiğince böyle yönetiyorum. Ben Hasan Mustan falan değilim yani kanka. Hani YouTuber var ya, sese gel biliyorsunuz. Şeşko. Şeşko uzaklardan bir şut direkt. Abi çok şanssızlık direkt. Neyse dediğim gibi abi ben sese gel falan değilim. Hani sesim de aynı şekilde kötü, belki şeyim de diksiyon falan da kötüdür ama bu kadar sunabiliyorum maçı, yapacak bir şey yok. Haydi bakalım hocam, Bremer'le tekrardan çıkıyorlar. Cambiasso. Cambiasso'dan Osman Dembele. İleride şu anda bir oyuncular var. Dembele pasını verdi. Girassi. Girassi'den pas geldi mi tekrar ama araya giren isim orada Nico Williams indirdi şu anda Jamal Musiala. Musiala. Musiala hoca bir faul var orada. O nasıl bir girişti? Orada bir drop da yedim de bir faul de var. 45. dakikadayız. Artı 1 verildi. Lukeba burada ne işin var bilmiyorum. Pasını verdi. Şimdi geçti Lamine Yamal şut ama olmadı. İlk yarı bu şekilde sonuçlanıyor mu? Aynen öyle. İlk yarı bizim üstünlüğümüzde 1-0 Arda Güler sayesinde sonuçlanıyor. Bakalım ikinci yarı neler olacak. Ve ikinci yarıya hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi Juventus'un topa dokunuşuyla başladılar. Arda Güler inanılmaz şu anda baskılı oynuyor. Gatti'de top Kiwior. Kiwior kim ya? Kiwior isim çok tanıdık da çok şey yapamadım ya. Hangi takımdaydı, hangi takımdan geldi ya da Juventus'ta mıydı hatırlayamadım. Bremer. Şeşko'dan bir baskı ama Bremer çıktı oradan. Vitinha. PSG'den iki oyuncu almışlar. Birisi Kolo Muani, diğeri de Vitinha gördüğünüz gibi ama Kolo Muani yedeklerde. Muani de gerçek hayatta Galatasaray'a yazılıyor. Çok imkanlı bir transfer gibi görmüyorum ama yazılıyor. Jude Bellingham. Bellingham araya penaltı. Oha hoca hoca. Ve penaltı noktasını gösteriyor hakem. Sonunda abi nasıl kırmızı değil bu ya? Allah Allah. Gatti sarı karta itiraz ediyor bir de utanmadan abi, harekete bak. Baba bunu sadece Arda Güler kullanır diyorum. Arda Güler kullanır diyorum. Arda kullanıyor. Arda Güler'den Panenka. Ve Arda Güler'den Panenka ile durum 2-0'a geliyor. Gördüğünüz gibi iki golde de Arda'nın ismi var. İnanılmaz bir fauldü bu arada. Ben kırmızı yazardım.
Belki bu yüzden hakem değilimdir bilmiyorum ama sarıymış. Olsun abi, olsun. 2-0 sonuç. Şu anda bir baskıyla Şeşko topu kaptı. Şeşko içeriye kadar girdi. Şeşko topu bir tuttu bıraktı. Şeşko'yu bu arada oyunla hiç beğenmedim ya oynanışını. Şimdi orta açıyor Nico Williams. Nico Williams ortaya açtı. Of, bir voley, hatta şey DM'si neydi lan adı? Röveşata DM'si ama maalesef sonuç bulmadı. Amat'la şu anda defanstan çıkmaya çalışıyor Juventus. Arda Güler indirebilecek mi? İndiremedi. Yanlış yere indirdi Arda ama bir şekilde geri alacaktır. Arda kayarak müdahalesi tertemiz. Tereyağından kıl çeker gibi aldı. Bellingham. Bellingham Şeşko'nun önüne. Şeşko abi, Şeşko ya. Şu anda atağa çıkmaya çalışıyor. Şeşko'dan hiç memnun değilim. Değiştirirsek iyi olur bu arada hocam. Hocam değişiklik lazım diyoruz. Değişiklik lazım. Hadi bakalım. Bremer. Bremer'le tekrar çıkmaya çalışıyor Juventus. Ama takımımız da çok güçlü be oğlum. Amat. Amat şu anda ilerliyor. Agalar siz de bu arada video izlerken like atıp yorum atıp abone olmayı unutmayın. Bunu çok söyledim farkındayım ama küçük bir kanalız yani bunu unutabiliyorsunuz. Tabi isteyen olur, orası ayrı konu. Arda Güler. Arda Güler'le çıkıyoruz. Şeşko'ya bir pas. Şeşko yine atak şey yapan <laughs> denir. Arda Güler pasını. Abi Arda nasıl pası? Neyse aldı bir şekilde. Bellingham pasını verdi. Nico Williams. Nico Williams. Bellingham'a. Bellingham, Lamine Yamal. Ay çok iyi anlaştılar ama gol olmadı maalesef. Defanstan döndü top. Martinelli orada topu tutamadı. Arda oraya kadar koştu. Kayarak bir müdahale maalesef isabetli değil müdahalesi. Ve şu anda top Arda Güler'de kaldı. Arda maşallah, o nasıl bir fizik. O nasıl bir fizik. İnanılmaz gelişmiş burada. Jude Bellingham uzaklardan bir şut ama kaleci çok rahat kontrol ediyor. Abi değişiklik olana kadar maç durmadı ya. Şu anda atak yapıyorlar. Douglas Luiz, Vitinha. Douglas Luiz de bildiğiniz gibi Alisha Lehmann'ın manitası diyebilirim. Aynen manitası ve top dışarıda, korner. Sonunda değişiklikler oluyor da ben 60'ta yaptım, 90+1'de oldu ya. Abi Bino Giddens'ı falan aldım oyuna ya kanka. Douglas Luiz de sakatlanmış bu arada. Aynen öyle. Arda Güler'e doğru bir orta. Hoca Arda Güler değilmiş bu arada. Arda hızlı çıkabilir mi? 90+1 artık maçın son anları ve maç bitti. Bizim U22 aslanları, U22 demek ne kadar doğru bilmem ama 22 yaş altı Wonderkid'lerimiz inanılmaz bir şekilde 4 sezonda 3 Şampiyonlar Ligi yaşıyorlar ve sevinçlerini şu anda görüyorsunuz. Arda Güler'in 2 golü sayesinde Juventus'u da yendiler. Ve evet gençler, videoyu izlediğiniz için hepinize gerçekten çok teşekkür ederim. Videoya like atıp yorum atıp abone olmayı unutmayın. Eğer tavsiyeleriniz varsa, eğer görmek istediğiniz içerikler varsa da yorumlarda yazın. Tüm yorumları tabii ki okuyorum. Hatta 10 dakika içinde cevap bile veriyorum. Ve bizim çocuklar 4 sezonda tamı tamına 9 tane kupa kaldırdı. Bunların 3'ü Premier Lig, 3'ü Şampiyonlar Ligi kupası. Yani bayağı başarılıydılar. Bence güzel bir video oldu. Umarım keyif almışsınızdır izlerken. Bu arada Rebuild videosu izlemeye devam edeceksiniz kanka. Ekranda şu anda son videomu görüyorsunuz. O da efsane bir videoydu. Oraya da gidip bir selam çakmayı unutmayın. Video izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve hoşçakalın.